Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecma'in. on üçüncü lem'a. Euzu billahi mineşşeytanirracim sırrına dairdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim sırrına dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fekul Rabbi e'uzu bike min hamazati şeyatin ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. Sadakallahul azim. Şeytandan istiaze sırrına dairdir. Şeytandan Allah'a sığınmak. Her mübarek işin başında euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Her meseleye, her işe başlarken şeytandan Allah'a sığınıyoruz. on üç işaret yazılacak. O işaretlerin bir kısmı müteferrik bir surette yirmi altıncı söz gibi bir kısım risalelerde beyan ve ispat edildiğinden burada yalnız icmalen bahsedilecek. Birinci işaret sual. Birinci işaret sual. Ne için birinci sual değil de işaret sual? Demek ki bu bir hakikat ama bunun arkasında çok büyük ve derin bir mana var. Bu sual ve cevap ona işaret ediyor. Arkası çok geniş manasında. Birinci işaret sual. Şeytanların kainattaki icat cihetinde hiçbir sebebi medhalleri olmadığı halde hem Cenab-ı Hak rahmet ve inayetiyle ehli hakka taraftar olduğu hem hak ve hakikatin cazibedar güzellikleri, mehasinleri, ehli hakka müeyyit ve müşevvik bulunduğu hem dalaletin müstekreh çirkinlikleri, ehli dalaleti tenfir ettirdikleri halde Hizb-ü şeytan çok defa galebe etmesinin hikmeti nedir? Ve ehli hak her vakit şeytanın şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınmasının sırrı nedir? Hakikaten imanımızı çok kuvvetlendirecek bir mevzu. Yani şeytandan, vesveseden ve mesela çok sualler gelecek mesela. Peygamberlerin elindeki haktır, hakikattır. Ne için peygamberler mağlup olmuş mesela? Ekser peygamberler mağlup olmuş yani. Yani tam hakkıyla muvaffak olan baktığınız zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun da ümmeti kısmen mağlup oluyor. Hak ve hakikat mağlup olur mu? Muazzam bir sual yani. E şeytan kimdir? E, icat cihetinde bir hayır, şeyi yok, kabiliyeti yok. Şeytan icat edemez. Peki ne için ümmetler hep dalalete gitmişler veya sapkınlığa gitmişler veya helak olmuşlar? Tabii çok dar bir sual zahiren görünüşte. Dedi ya işaret diye. Arkası çok geniş. Şeytanların kainatta icat cihetinde hiçbir medhalleri olmadığı, Şeytanlar yaratamaz hiçbir şeyi. Hem Cenab-ı Hak rahmet ve inayetiyle ehli hakka taraftar oldu. Yanımızda da Cenab-ı Hak var, dua ediyoruz, birbirimize dua ediyoruz. Ehli iman birbirine dua ediyor. Cenab-ı Hak rahmet ve inayetiyle ehli hakka taraftar oldu. Hem hak ve hakikatin cazibedar güzellikleri. Hak ve hakikat güzeldir. Her fıtrat bunu hakkı ve hakikati kabul eder, sever, taraftardır. Ve mehasinlikleri, mehasinleri, güzellikleri ehl-i hakka müeyyid, ehl-i hak için tayin edilmiş bir mükafat gibi, müşevvik, teşvik edici olduğu halde, hem dalaletin bütün çirkinlikleri göründüğü halde ve ehli hak, ehli dalaletten nefret ettiği halde, nefret ettiği halde, Hizbü şeytan, şeytan ve şeytanın askerlerinin, şeytanın yolunda gidenlerin çok defa galebe etmesinin hikmeti nedir? Ve ehli hak her vakit şeytanın şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınmasının sırrı nedir? Ne için bu mevzuyu okuyoruz? Sual anlaşıldı. Geçen hafta biz yoktuk. Bir önceki hafta Besmele'nin sırrını okumuştuk. Bismillahirrahmanirrahim'i. Arkasından da on üçüncü lem'a Euzubillahimineşşeytanirracim'in sırrını anlamaya çalışacağız. Ehli hak her vakit şeytanın şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınmasının hikmeti nedir? Acayip bir şey yani. Anlayabilirsek. El cevap. Hikmeti ve sırrı şudur ki ekseriyeti mutlaka ile dalalet, şer, menfidir ve tahriptir ve ademidir ve bozmaktır. Ekseriyeti mutlaka ile çoğunlukla dalalet, şer menfidir. Müsbet değildir. Menfidir, tahriptir, ademidir. Bu da çok önemli bir sır. Yoktur yani. Ademidir, bozmaktır. Ve ekseriyeti mutlaka ile hidayet ve hayır müsbettir ve vücudidir ve imar ve tamirdir. Herkesçe malumdur ki yirmi adamın yirmi günde yaptığı bir binayı bir adam bir günde tahrip eder. Evet, bütün azaz, azay esasiyenin ve şerait-i hayatiyenin vücuduyla vücudu devam eden hayatı insan Halik-i Zülcelal'in kudretine mahsus olduğu halde bir zalim bir uzvu kesmesiyle hayata nispeten ademi olan mevte olan o mevte o insanı mazhar eder. Onun için et-tahribul eshel durubu emsal hükmüne geçmiş. Tahrip her zaman için sehildir, kolaydır. Değil mi? Mesela insanın Çok güzel bir örnek yani. İnsanın vücudunun, hayatının devam etmesi için mesela tansiyon denilen bir şey var değil mi? İşte kanın damarlardan basınçlı, tazyikli akması ve o damarların bol gelip kanın içinde tazyiği kazanamaması, tansiyon düşmesi veya artması. Ne kadar hassas. Veya şeker denilen şey. Hiç görünür şeyler değil bunlar. Hani gözle görünür, elle tutulur, tansiyon dediğin şeyin vücudu yok mesela. Bu gibi şeyler insanın hayatının sağlıklı olabilmesi için belki yüz binlerce, bak binlerce falan değil, yüz binlerce şart var ki mesela vertigo var. Mesela bende vertigo hastalığı var. Bizde ailecek var. Kulağında bir tane bir damar var. O ilaç, o damar senin dengeni kaybettiriyor. Bir su. Belki mikroskopla görünecek kadar küçük bir suymuş bu su. Vertigo diyorlar. Başın dönüyor. Bir anda yılda bir iki defa gidiyorsun. İlaç kullanman gerekiyor. O ilacı bir defa kullanıyorsun. Biiznillah. O biraz kontrol, tedavisi falan yok. Bak hiç hangimizin haberi var vertigo diye vücudumuzda mikroskopla görünecek kadar kulağımızda bir su parçasının olduğundan? Hangimizin haberi var? Yok. Peki ne? Bu vücudun devam etmesi için binlerce, yüz binlerce şart çok hassas bir şekilde çalışıyor. Hayat devam ediyor. Ama adam getiriyor şurada damarına bir tane bıçak değiyor. Tamam, bitti. Öldün gitti. Yani öldürmek çok kolay. Bir tane şeyi yere getirmek, yerine getirmek. Ama yaşatmak için yüz binlerce şart var. Niye? Çünkü vücudidir, müsbettir, ondan sonra imardır, tamirdir. Öbürü ise tahriptir, yıkmaktır, bozmaktır ve menfidir. Dört şey. Evet, yirmi adamın yirmi günde yaptığı bir binayı bir adam bir günde tahrip eder. Evet, bütün azayı esasiyenin ve şerait-i hayatiyenin vücuduyla hayat şartlarının tamamının yerine gelmesiyle vücudu devam eden şu insanın hayatı Halik-i Zülcelal'in kudretine mahsus olduğu halde, yani bu kadar hassas şeyleri çalıştırmak ancak Allah'ın kudretiyle olur. Başka hiçbir şekilde olmaz. Halik-i Zülcelal'in kudretine mahsus olduğu halde bir zalim bir uzvunu kesmesiyle hayata nispeten ademe benzeyen, yokluk gibi olan mevte, ölüme insanı mazhar eder. Onun için et-tahribul eshel durub emsal hükmüne geçmiş. Ha, sual. Kefere ne yapmış? Süfyanlar, deccaller. Bir şey yapmamış ki adam. Değil mi? Ne yapmış? Olanı yıkmış, olanı kaldırmış. Adam yeniden bir şey imar etmemiş, yeniden bir sistem kurmamış. Peki ne var? Olanı bozunca boşlukta kalan sistem onun sistemi oluyor. Onun için mesela üç aylık bir tek yetki kanunuyla Türkiye'deki Süfyan mesela ne yapmış? yüz yıldır cemaatlerin, Risale-i Nur'un, bütün ehli imanın faaliyetlerini, çalışmalarını ancak onu şu anda tamir etmeye çalışıyor bak. Daha galebe yok, mutlak bir galebe. Adamın Süfyanizm Türkiye'de hala devam ediyor. Ne yapmış peki bu adam? Kaç günde yapmış biliyor musunuz? üç aylık te- tek yetki kanunu var ya. üç ayda dümdüz yapmış her tarafı. Çok fevkalade kabiliyeti olduğundan, fevkalade işler yaptığından, çok büyük işler yaptığından falan değil.
Yıkım yaptığı için ehli imana galebe etmiş. Çünkü tamir zordur. Onun için Üstad Hazretleri bunlar niye anlatıyor? Kuvve-i maneviyemiz kırılmasın diye. Biz mesela bir bir adam yetiştiriyoruz. Mesela ben bu zamanlarda şimdi yeni yeni böyle hissetmeye başladım. Mesela dershanede kalıyoruz kaç senedir. Ama bir adamın nurcu olması, dava adam olması, yolda da konuştuk ya, sahi on sene sürüyor mesela. Ya mesela derse geliyor şevkli, bir, bir geliyor, istifade ediyor, kitap okuyor. Hatta külliyatı belki bir defa bitiriyor. Günlük otuz sayfa okuyor. Maddi manevi fedakarlık yapıyor. Bir bakıyorsun bir yıl sonra adam yok. Veya üzerine bir hizmet bina edemiyorsun. Veya diyorsun ki bak kardeşim bir faaliyetimiz var, hizmetimiz var. Adam seninle iki yıldır, üç yıldır, dört yıldır arkadaşlık yapmış. Güya bu davayı biliyor. Ama o hizmetin, o davanın altına parmağını sokamıyor. Ama bir tane arkadaşı, bozuk bir arkadaşı gelip onu menfi bir şeye hadi gidelim diyor, götürüyor. Ve ona müptela ediyor hatta. Ama sen o adamı o müptela olduğu alışkanlıktan veyahut o müptela olduğu hayattan döndürmek için belki on sene emek veriyorsun. Ve on senede işte o kadar oluyor. E, imtihan sırrı. Ha, niçin söylüyoruz bunu? Yani biz ümitsizliğe düşmeyelim. Evet, bağlumu tahrip etmek çok kolay. Bağlumda menfi şeyler çıkartmak çok kolay. Ama bağlumu tamir etmek işte ferdan ferda. Tek tek. Bir bir fertlerle belki on yıl, belki sekiz yıl, belki on beş yıl ilgileniyorsun, arkadaşlık yapıyorsun. Adam ancak, ha diyeceksiniz ki abi üstadımız öyle demiyor. kırk günde, on beş haftada, hatta kırk dakikada. Ama dikkat ederseniz bak bir tabir var. Ne diyor? Sahabeden, tabiinden ve tebe-i tabiinden velayet kübra, velayet kübra sahibi yüksek mertebeli zatlar. Doğrudan doğruya nefsi Kur'an'dan bütün latifelerinin hisselerini aldıklarından elbette Kur'an velayet kübra feyizleriyle feyizlerini ehil olanlara ifaza eder. Bak yani sen istiyorsan evet kırk dakikada alırsan, ehilsen. Ama latifeleri körleştirmişsin, hissiyatları körleştirmişsin, bir ehliyetin kalmamış, alıcıları kapatmışsın. E işte on sene, beş sene, üç sene uğraşıyorsun, terakki olmuyor mesela adamda. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına giremiyor. Hala maddede oluyor. Hala makam mevkide, maddi menfaatlerde veyahut da nefsinin arzularında oluyor. Kolay mı? Zor. Ya. İşte bu sırdandır ki ehli dalalet hakikaten zayıf bir kuvvet ile pek kuvvetli bir hakka bazen galip gidiyor. Mesela Türkiye'de on on beş senedir müsbet hükümet var değil mi? Mesela müsbet yöneticiler var. Ne yapabildiler? Çok çalışıyorlar. Hakikaten çok çalışıyorlar. Ben inanıyorum çok çalışıyorlar. Ama ne yapabildiler? Hala elli sekiz on altıyı kaldıramadılar. Yani beş bin sekiz yüz on altı. Biliyor musun nedir Osman abi? Kefereyi Koruma Kanunu. Bak anladın mı? Hala bugün milleti ayağa kaldırıyorlar değil mi? Sabahın köründe. Bak buyur. Veya hala da bu adamlar samimi çalışıyor. Veya adam öyle bir tahrip yapmış ki bugün hala sen bu Kur'an-ı Kerim'i öğretmeyi, Kur'an hakikatlerini öğretmeyi veya işte Risale-i Nur mesela orijinal Türkçemiz.
Ben anlamıyorum diyor ya. Ya bunun dili başka diyor. Kardeşim senin dilin başka, onun dili o asıl Türkçe. Senin dilini bozmuş. Adam bozmuş. Kolay bozmak. Ama tamir çok zor. Onun için ümitsizliğe kapılmayacağız. Onun için Üstad bunları nazara veriyor. Yoksa burada anlatmasındaki maksat başka bir şey değil. Doğrudan doğruya bizim bu gibi hadiselerle veya fertlerle ilgilenip veyahut da insanların toplumsal seviyesinde veya memleketimizin içtimaiyattaki toplumsal seviyeyi yükseltmekteki, terakki ettirmedeki insanların ondan sonra gaye hayallerini yükseltmekteki maksadımızda eğer küçük ağrılar görürsek şevkimiz kırılmayacak. Niye? Tamir zor kardeşim. Bir insanı imar etmek kolay mı? Biz Harun abi öyle diyordu. Dershanede ben ilk kalıyorum. Risale-i Nur'u tanıdık. Diyordu, diyordu Ali Osman, anneler diyordu fatihler doğurur diyordu. İstanbul'u fethedecekler de doğurur diyordu. Ama kalpleri fethedecek adam doğurmak çok zordur. Anlamıyorsun tabii. Sonra anlıyorsun. İstanbul'u fethetmekte ne var ki yani? Güçlü silahların olursa güçlü askerler yaparsın. Yapmış. Allah razı olsun. Peki kalpleri fethet hadi bakalım bir. Gönülleri fethet. Bir dava uğruna mesela gönülleri adattır. Hayatları vakfettir. Üstad diyordu, kalpleri ve gönülleri fethetmiş. Sonra düşünüyorsun düşünüyorsun. Aa diyorsun doğru. Tanımadığım Bediüzzaman'ın davasına veya işte tanımadığım Peygamber Efendimizin davasına ben hayatımı vereceğim diyorsun. Ha bu ne? Gönülleri tamir yapmış. Öbürü ise tahrip yapmış. E tahrip kolay. İki tane çocuk bakın burada bu kadar adam bir araya gelmiş, toplanmış. Ama iki tane beş yaşında altı yaşında çocuk ortalığı karıştırıyor. Çünkü tahrip kolay. Yoksa o çocuklar fevkalade kuvvetli veya güçlü değiller. İşte ehli dalalet hakikaten zayıf bir kuvvet ile pek kuvvetli olan ehli hakka bazen galip geliyor, galip oluyor. Fakat ehli hakkın öyle muhkem, öyle sağlam bir kalası var ki ona tahassun ettikleri vakit, ona sığındıkları, ona girdikleri vakit o müthiş düşmanlar yanaşamazlar, bir halt edemezler. Eğer geçici muvakkat bir zarar verseler de vel agibetu lil muttaqin, onların akibetleri, sonları hayır olacaktır. Yani dünya cihetiyle zarar verseler vel agibetu lil muttaqin sırrıyla o müttakiler ki onların akibetleri hayır olacak. Yani neresi? Saadet ebediye cihetiyle inşallah cennet cihetiyle, ahiret cihetiyle mutlaka biz kazanacağız. İşte bu ayeti kerimesinin sırrıyla ebedi bir sevap ve menfaatle o zarar de telafi edilebilir. O kal'ayı metin, o sağlam, sarsılmaz kal'a, o hısn-ı hasin, sığınacak en güvenli yer. Şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam'dır ve sünneti Ahmediye'dir aleyhissalatu vesselam. Ya bu dalalet yollarında Mesnevi'de var ya, hatırlarsanız ne diyor? Mesela Mesnevi Çok güzel bir ifade. Remz. <clears throat> Arkadaş, yani niçin bunu okuyoruz? Vesvese ve evham zulümatları içinde yürürken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini birer yıldız vazifesi gördüklerini gördüm. Her bir sünnet veya bir haddi şer'i zulmetli dalalet yollarında güneş gibi parlıyor. O yollarda insan zerre miskal udul ederse, o sünnetlerden inhiraf, yüzünü çevirse, onlardan gözünü kapatsa, şeytana mel'ab, evhama merkep, dağlar kadar ağır yüklere matiye olacaktır. Yani hele bu asırda, bu asırda yani her taraftan dalaletin, fitnenin geldiği, fitnelerin kol gezdiği, sardığı, hatta hak mıdır, batıl mıdır anlayamadığımız bir dönemde biz nasıl kurtulacağız? Kimin arkasından gideceğiz? Yaptığım doğru mudur, değil midir? Acaba bu caiz midir, değil midir? Acaba bu yanlış mıdır, doğru? Cevap. Sünnet seniyede var mı kardeşim? Var. Tamam, doğrudur, bitti. O kadar kolay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yapmış? Kolay, bitti. Mesela bazen ben bakıyorum takke meselesinde, sarık sarma meselesinde. Bazen mesela namaz kılıyorsun. Ya diyorsun hemen Allahu Ekber diyorum. Ne yani hemen namaza durup takkeyi takamıyor. Basit bir sünnet değil mi? Ya sarık sarmaya üşeniyoruz bak mesela. Cübbe giyinmeye üşeniyoruz. Ya on saniyemizi almaz. Yani zahiren sünnet seniyeler çok kolay gibi görünürken hani diyor ya men temesseke bi sünneti inde fesadu ümmeti felehum ecrun şehide diyor mesela. Ve ümmetimin diyor fitne zamanında, dalaletlerin, fitnelerin olduğu zamanda kim diyor benim küçük sünnetlerime ittiba ederse yüz şehidin ecrini ve sevabını kazanabilir. Şimdi ne var ki yapayım, takkeyi takayım. Takamıyorsun. İsterseniz deneyin. Bir takkeyi cepte taşımak kolay mı? Namaz kılarken takkeyle kılmak kolay mı? Veya sünnet seneye göre oturmak, sünnet seneye göre davranmak, sünnet seneye göre yemek. Lavaboya girerken sol ayakla girip sağ ayakla çıkmak. Camiye girerken sağ ayakla girip sol ayakla çıkmak mesela. Gibi. Bir düşünün bakalım kolay mı bunları yapmak? Mesela banyoda örnek veriyorum şeriata uygun bir şekilde duş almak, banyo yapmak. Allah Allah. Kolay gibi görünüyor zaten. Ya yaparım ben bunları. Yapamıyor. Zor. Hani yapılır mı? Evet, çok kolay. Maddi olarak çok basit şeyler. Ama kolay mı? Çok zor. E peki bizim kalamız neymiş? Ehli dalaletin, ehli zındıkanın, hizb-i şeytanın, şeytan ve şeytanın askerlerinin bize karşı açtıkları savaşta bizim sığınacağımız kala şeriatı Muhammediye aleyhissalatü vesselam, yani Kur'an'daki şeriat ve sünnet-i Ahmedi. Efendimizin bizzat zatıyla yaptıkları sünnetler. Ve keza o sünnetleri sanki semadan tedelli eden, nüzul eden, aşağı doğru inen ipler suretinde gördüm ki onlara temessük eden, yapışan, tutunan yükselir. Saadetlere nail olur. Muhalefet edip ya bence böyledir. Akla dayananlar muhalefet edip ya o da nereden çıkmış kardeşim, bu zamanda var öyle firavunlar mesela. Muhalefet edip akla dayanlar Uzun bir minare ile semaya çıkmak hamakatinde bulunan Firavundan daha Firavun olur. Ya böyle de olsa ne olacak sanki desek. Uzun bir minare ile ben şu Musa'nın Rabbine bakayım bir hele bir minare yapın ne yapıyormuş orada diyecek kadar ahmaklaşan Firavundan daha Firavun olur. Allah muhafaza. Evet. Vel âgibetü lil müttaqin. Dünyada galip olamayabilirsin. Mesela Üstad Hazretleri diyor ya, bu hatırlarsanız Afyon savcısı diyor altı yüz bin kişi demiş diyor. Yahut sayısını da bilmiyorum. Fakat diyor Üstad orada diyor ki aslında Risale-i Nur'la diyor birkaç kişinin imanı kurtulsa hiç olmazsa iman da kurtulmayabilir. E bu kitapları yazdı Cenab-ı Hak tarafından kabul edildi ya, rıza ilahi kafidir diyor. Ahirette Cenab-ı Hak ona mükafat. Zahiren Süfyanizm e, Mehdiyete karşı, Deccalizm de Hazreti İsa Aleyhisselam'a karşı galip olabilir. Zahiren böyle olabilir. Şu anda da öyle görünüyor zaten. Hani ama vel âgibetü lil muttaqin, ahiret cihetiyle inşallah Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam kazandı, kazanacak. Veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kazandı, kazanacak. Veya diğer peygamberler kazandı, ahirette de mükafatını görecekler. Yani neticede mağlup olmak bizim şevkimizi kırmayacak. Vel âgibetü lil muttaqin. Müttakilere mutlaka kurtuluş ve saadet var. Peki ne?
Şeysiz e, peygamberler var ya, ümmeti olmayan.
Ümmeti yok. Hanımı diyor, çocukları iman etmeyen ümmetler. İşte buyur. Bak ama ne yaptı? Vel âgı Üstad diyor ya, e, diyor o, bazı diyor peygamberler gelmiş ki diyor, ümmetleri olmamış. Diyor onların diyor peygamberlik mükafatını aşağı indirmemiş. Onlar gene peygamberlik ücretlerini alacaklar. Mesela Bediüzzaman Hazretleri arkasına bir milyon talebe taksa, beş milyon insanın imanına vesile olsa en küçük peygambere yetişebilir mi? Kendisine iman etmeyen hanımına bile olmayan peygamberler var. Yetişebilir mi? İşte ölçü bu. Yani esas sen ne yaptın? Ne kadar yaptın? Sünnet seniye, şeriatı Muhammediye uydun mu? Esas olan bu. Ha ne var? Bir de bu taraftan. Evet biz çalışıyoruz, koşturuyoruz, gayret edeceğiz. Ama muvaffak olmak zor. Ehli dalalet çalışıyor. Niye? Ehli dalalet yıkım yapıyor. Adam yeniden bir şey imar etmiyor ki. Yoksa mesela Kastamonu lahikasında takva mektubunda mı? Mesela diyor ya, eğer diyor iki, iki mütekabil kuvvet bir seviyede olsaydı Risale-i Nur'un diyor galibiyeti ve muvaffakiyeti fevkalade surette mucizane sanki bir surette diyor tesirini gösterecekti. Yani deccalizm, süfyanizmle eğer Risale-i Nur aynı seviyede olsaydı. Öyle mi? Hayır değil. Niye? Çünkü ehli dalalet Süfyanizm, deccalizm arkasına devlet kuvvetini almış değil mi? Devletle beraber çalışıyor. Devletin tahakkümüyle, devletin kanunlarıyla, devletin gücüyle, askeriyle, polisiyle kimsesi olmayan, yalnız başına kalmış, tek başına bir insan Bediüzzaman diyor ya, elleri kol, kolları bağlı bir adama ordular taarruz ediyor. Bak şu tabire. Elleri kolları bağlı bir adama ordular taarruz ediyor. Şimdi bu tabiri okuyunca insanın dünyası değişir yani. Ya ne demek ya? Hakikaten öyle üstad yani. Ayakta durmaya hali yok. Hasta, yaşlı, ihtiyar bir adam. Ordular taarruz ediyor. Uçak görevlendiriyorlar. Ülkenin bütçesi yok, ekonomisi yok. F on altılar üstadın üstünde geziyor o zaman. Üstadı takip ettiriyorlar. Ne yapıyor diye. Bak. Ne diyor? İki mütekabil kuvvet eğer bir seviyede olsaydı Risale-i Nur'un tesiri ve muvaffakiyeti mucizevari görülecekti. Allah Allah. Takva mektubunda. Ha peki ne? Mütekabil kuvvetler bir seviyede değil. Ehli dalalet. Çok kuvvetli. Devlet var. Dışarıda komiteler var. Ondan sonra dışarıdan o dış mihraklar dedikleri, Üstad diyor ya kökü, kökü dışarıda, ucu içeride olan kuvvetler var. E Üstad tek başına ne yapacak? İşte yapmış. Peki sual, muvaffak olmuş mu? Evet olmuş. Bugün Risale-i Nur dünyanın elli elli beş diline tercüme edilmiş. Elhamdülillah binlerce insanlar yeni yeni köylüler, esnaflar, en küçük adamlar, hayatında kitap okumamış insanlar Risale-i Nur'u okuyor. Ama bugün Süfyanizmi anlatan o ideoloji kitaplarını okuyan insanlar yok. Hatta onlar kendileri itiraf ediyorlar. Diyorlar ki Bediüzzaman kazandı, kefere kaybetti. Kendi adamların adını söyleyerekten. Niye? Hangimiz diyor Nutuk'u kaç kere okuduk? Okumazlar ki. Sahte ideoloji çünkü. Ama Risale-i Nur'da öyle bir kuvvet, kuvvet var ki, bak Risale-i Nur insan okuyor. Diyor ki ben bu Kur'an davası için hayatımı. Peki bir kişi kazansa yeter mi? Yeter. Çünkü bir kişinin Risale-i Nur'la imanını kurtarması veyahut da hayatını kurtarması veya Cenab-ı Hakk'ı tanıması, marifette terakki etmesi ebedi bir hayata baktı. Yani milyonlar senelere mukabil geldiği için ehli dünyanın binler adamı, milyonlar adamı dünyayı kazansa fani olduğu için o bir adamın saadet ebediyesi sonsuz olduğundan dolayı muvaffak olmuş demektir. Bir kişi imanını kurtarsa yeter. Tamir yapmış demektir. Ya bakış açısı böyle olmalı.